Merhaba, bugün hızlı fiyat bilgi değişikliğinde yer alan fiyat seviye güncelleme sekmesini anlatacağım. Bu kısımda işlemler menüsünden stok ve hızlı fiyat bilgi değişikliğini seçiyorum. Öncelikle filtre alanından e-ticarete aktif olan stokları seçelim. E-ticaret alanını tıklayalım ve aktif olarak bu kısımda seçim işlemini gerçekleştirdikten sonra bul butonuna tıklayalım. Ekranı büyütüyorum. Şimdi fiyat seviye güncelleme sekmesine gelelim. Bu sekmede filtrelenen ürünler ile ilgili fiyat ve stok seviyesi güncelleme işlemleri yapılır. Güncellenecek fiyat alanında bir seferde birden fazla fiyatı güncelleyebiliriz. Bunu yapabilmek için güncellenecek fiyat alanında hangi fiyatlar güncellenecekse o fiyatlar seçilmelidir. Güncellenecek fiyat alanındaki 3 noktalı butona tıklayalım. Bu kısımda artı butonuna basarak tüm fiyat seçimlerini gerçekleştirebileceğimiz gibi eksi butonu ile de fiyat seçimlerini kaldırabiliriz. Örneğin özel fiyat 1 ile özel fiyat 2'yi e-ticarette yayınlanan ürünler için güncelleyelim. Bu kısımdan seçim işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonra kaynak fiyat alanında ise hangi kaynak fiyat üzerine işlem yapmak istiyorsak o kaynak fiyat seçilmelidir. Örneğin bu kısımdan alış fiyatını seçelim. İşlem olarak ise bu kısımda artı, eksi, bölü, çarpı, fiyat çarpan, yüzde artı, yüzde eksi gibi işlem türleri mevcuttur. Örneğin bu fiyatlar ürün alış kart fiyatına %20 eklenerek hesaplansın. İşlem alanından yüzde artıyı seçtikten sonra değer kısmına 20 yazıyorum. Fiyat alanlarını belirledikten sonra güncelleme yapılabilmesi için filtre edilen stokların seçilmesi gerekmektedir. Bu alanda artı butonuna basarak bu kısımdaki tüm stokların seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Eksi butonu ile de seçim işlemini kaldırabiliriz. Şimdi sadece bal küpü ve bir yağ ayçiçek stoğumuzu seçelim. Bu kısımdan seçim işlemlerimi yaptım. Sadece bu stoklar üzerinde fiyat güncelleme işlemini yapacağımız için şimdi fiyat güncelle butonuna tıklayalım. Otomatik fiyat güncellemesi başlatılsın mı uyarısını verdi. Evet diyorum. 2 adet stok kartında fiyat güncellemesi tamamlandı olarak bilgi mesajımızı aldık. Tamam diyorum. Bu kısımda da özel fiyat 1 ve özel fiyat 2 alanlarının da değişmiş olduğunu görüyoruz. Bu kısımdaki alanlar ise var olan fiyat büyük ise bu fiyatı koru ve kaynak fiyat 0 ise güncelleme alanlarını tercihinize göre tıklayarak kullanabilirsiniz. Alt kısımda ise güncellenecek depo alanı yer almaktadır. Bu kısımda ise güncellemek istediğimiz deponun seçim işlemi yapılır. Örneğin bu alanda Eskişehir Merkez Depoyu seçelim. Minimum stok seviyesini 30, maksimum stok seviyesini ise 70 olarak belirleyelim. Daha sonra bu kısımda depo güncelleme işlemi yapacağımız stokları seçelim. Yine bal küpü ve bir yağ ayçiçek stoklarımızı seçtim.
Eğer tümü seçilecekse buradaki artı butonuna tıklayabiliriz. Bu kısımda da yine aynı stoklarımızı seçtikten sonra stok depo seviyelerini güncelle butonuna tıklayalım. 2 adet stok depo seviyesi güncellemesi tamamlandı olarak bize bilgimizi verdi. Kontrolünü sağlamak için ise örneğin bal küpü stoğumuza çift tıklayalım. Bu kısımdan stok kartına ulaşıyoruz. Değerler sekmesinden Eskişehir Merkez Depoyu seçtikten sonra minimum ve maksimum stok seviyelerini kontrol ediyorum ve belirlediğim şekilde gelmiş olduğunu görüyorum. Bu kısımdan geri dön diyelim ve bir yağ içecek stoğumuzu da kontrol edelim. Bu alandan gıda ürünlerine geldim. Bir yağ içecek stoğumuza çift tıkladım. Değerler sekmesinden Eskişehir Merkez Depoyu seçtim ve bu şekilde de görüntüleme işlemimi sağlayabilirim. Veya tekrar hızlı bilgi fiyat değişikliği alanına gelelim. Bu kısımdaki stok seviyeleri butonuna tıklayalım. Bu alanda da depolara göre minimum ve maksimum stok seviyelerini görebiliriz. Bu kısımdan kaydırarak diğer depoları da görmüş oluyorum. Çıkış yapalım. Kaydet butonuyla da yapmış olduğumuz değişikliklerin kaydını tamamlamış oluruz. Son olarak ise herhangi bir stok seçildikten sonra örneğin bal küpünü seçelim bu kısımda. Stok hareketleri butonuna tıkladığımızda o stoğa ait olan hareketleri bu ekranda görmemiz mümkündür. Kısaca bugün genel olarak hızlı fiyat bilgi değişikliği alanında yer alan fiyat seviye güncelleme sekmesini incelemiş olduk.